Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle e, daha demin Cemre Kemer'deydim. Aslında Cemre Kemer'de bu videoyu çekecektim. E, ancak e, çekemedik. Çağırdılar beni. Ben de evimize geldim ve şu anda tek başıma çekiyorum. Bize McDonald's söylediler arkadaşlar. İçinden de şöyle bir biz bunu istemiştik. Bu geldi. Başlayalım. Şimdi şöyle çıkarıyorum. Ben bunu açmadım. Yani şey videodan önce açmıştım. Açması kolay olsun diye. Çünkü ben böyle naylon poşetleri çok kolay açamam. Şu kuş minişi biz Cemre Kemer'le şey olarak da kullanabiliriz. Miniş olarak. Çok güzel. Ve içerisinden yapılışı çıktı ve bunlar çıktı. üç yaştan itibaren kullanabilir misiniz arkadaşlar? Ee, bunlar var. Ben bunu aldım. Şu da varmış, şu da varmış. İşte şöyle bir kadın da var. Böyle bir tavukçuk. Yani tavuk olma ihtimali yüksek olan bir şey. Biz bunu aldık ve ben çok mutluyum açıkçası. Yapılışını ben
Bilmiyorum nerede.
biliyorum yapılışını.
Ağzındaydı.
Şimdi bunu şu üstüne şu düz tarafından
Mira nereye koydun anneciğim emziğini?
koydum. Şu yumurtasını. Şöyle bir yumurta var. Şey, arkasında kabartmalar var. <laughs> Arkadaşlar kardeşime gülüyorum. Emziği nerede diyoruz? Attım kayboldu diyor. Evet, şöyle bir tepecik. Arkadaşlar böyle biz Cemre Cemre Kemer'le şunun ne olduğunu çözemedik.
Sakız nereden aldın?
Kene veya böcek yapışmış. Anlayamadık. Burada kuş mükemmel ötesi. O kadar beğendim ki rengi, kendisi çok güzel. Şimdi
Şurada var bir tane.
şunu getiriyorum. Şimdi fırlat. Evet, yandan yaptığım için arkadaşlar olmadı ama şimdi olacak. Çünkü yandan yaptım. Ih. Şunu alalım şöyle yapalım. Evet, şimdi bir, iki.
Kuşum. İntihar etti. Arkadaşlar e, çok güzel bir oyuncak. Yani şey yaparken hani oynarken keyif alabiliyorsunuz. Ve bence videolarda da e, yer alabilecek türden bir oyuncak olabilir diye ben düşünüyorum. Burada gece saat biraz geç oldu. Ama uyumayı düşünmüyorum. Bir mesaj vermeye çalıştım da. Kuşcağızım. Masa küçük olunca. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim için değil de en azından şu güzel kuş için yorum ve video, ay video diyorum, şey like atın. Çünkü böyle güzel bir kuşu ben hayatımda asla görmedim ama şu dışında hani. Bence çok güzel arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum, abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.